Hazırlamak da istemiyorum.
Kanka yedi yedi.
Aa, gel bakayım sen böyle. Gel bakayım. Aydoş'um ne oldu sana? Ne oldu?
Canım bak biz de istemiyoruz ama ne yapalım, şartlar böyle.
Kanka benimki de Avrupa
Belki babamın fikri değişir.
Çocuklar babalarının lafını dinler.
Avrupa Ligi sıralamasında.
Hadi koş topla eşyalarını. Vallahi hiç gelemem şımarıklığa. Hadi oğlum.
Ne yapayım kral?
Dağılıyor muyuz yani? Herkes böyle bir yerde. Böyle mi olacak?
Gel oğlum, biz seninle biraz konuşalım, gel. Geç şöyle.
Ben de biraz sert çıktım galiba.
İstiyorsan gene hesabın I D'sini vereyim.
Of.
Sen de asma suratını be Esra.
Ne yapayım abla, elimde değil.
Ama bak çocuklar da etkileniyor.
Abi eklesene be.
Biz üstümüze düşeni yapalım.
Eklesene.
Sonra bakarsın bahar olur, bahçe olur. Ha?
Bilmiyorum abla. Belki de vazgeçti benden.
Aa, yok artık. Sen de abartma artık Esra.